Benim belgeselini de izledim. İzledim. 4 bölümde izledim. Çağrı'nın orada çok güzel. Evet, motive olacağımızı düşünüyorum.
Aynen ben de.
Bayağı iyi oldu. Aynen, bayağı iyi oldu.
Şöyle videoya çeksinler 7 numara. Çok yazışmış.
Hayır. Bu yazışmıştı dün zaten.
Öyle mi?
Uyandığında yazışmış.
Fark ettim.
Haftada bir gün halı saha maçlarına gelerek bir etkinlik yapıyorum. Halı sahada olmamızın sebebi aslında kadınların her alanda var olduğunu göstermemiz ve her kadının da sonuç olarak iş yaşantılarında, ev yaşantılarında vesairede her erkeğin de yaptığı gibi stresini atmak, kendini iyi hissetmek ve her alanda olduğunu göstermek için biz 2015 yılından bu yana her hafta maç yapıyoruz. Yeşil sahalardayız. Ve gerçekten bizim beklediğimizden çok daha fazla talep olduğunu da biliyoruz. Başlarda işte kadınların hani halı sahaya bakış açılarının biraz daha geride olduğu dönemlerden de geçtik. Sıkıntılar da yaşadık. Ama şu anda bunu sadece burada değil, birkaç başka alanlarda da, başka sahalarda da arkadaşlarımızın yaptığını biliyoruz. Yani kadın arkadaşların da aslında başaramayacakları hiçbir şeyin olmadığını görüyoruz. O yüzden yani biz çok eğleniyoruz, kendimizi iyi hissediyoruz ve aramızda gerçekten bu işte çok ilerleyen arkadaşların olduğunu da görüyoruz. Halı saha olarak sadece görmüyoruz. Biz kadınların her alanda, her yerde istediği her şeyi yapabileceğini aslında burada gösteriyoruz.
5-5 olacağız. Okey mi böyle?
Her salı günleri halı sahada kadınlarla futbol maçı yapıyoruz iki takım halinde. Kaleye erkekleri koyuyoruz. <laughs> Kadınlar o kadar yorulmasın, darbe almasın diye. Sahada da büyük bir centilmenlik var. Vallahi hani derler ya, elin hamuruyla karışma diye. Biz bu alanda da çok iyi olduğumuzu göstermek istiyoruz aslında. Biz çok keyif alıyoruz. Bizi izleyenler de arkadaşlarımızın eşleri, çocukları izlediği zaman da büyük keyif aldığını düşünüyorum. Her hafta burada toplanıyoruz yani sakat olsak da oynamasak bile tribün tarafında destek vermek için her hafta burada toplanıyoruz. Ben denizdeki tüm kadınları aslında davet ediyorum yani bir farkındalık oluşturmak için. Biz gün yapmıyoruz, para toplamıyoruz. Futbol maçı yapıyoruz. Ve buradaki kadınların hepsi de futbola, spora gönül vermiş insanlar. Zaten futbol sanat dediğiniz zaman da insanları birleştiren bir unsurdur. Biz de futbol adı altında futbolu seven kadınlarla bir aradayız.
Sen yürü biraz şöyle. Bak Seher'le aynı hizada. Çık sen de onun.
Kaç dakika kaldı? Ne yapayım? Ne yapacağım onu?
Onun yanında yatma işte, oynatmıyor. Onun yanında duracağız.
Bir daha Sevgi.
Bak o beyazıyla git. İki adım bırakma. Bravo.